Merhaba, hoş geldiniz. Fatma ben. Bugün uygun fiyatlı erkek parfümlerinden bahsedeceğim. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, sohbetimize başlayalım. Bu videoyu akşam çekiyorum. O yüzden odalarda bizim bütün ışıklar beyaz. O yüzden böyle e, ortalık da <laughs> beyaz. Baya böyle bir beyaz yansıma yapıyor. O yüzden bu görüntü için kusura bakmayın. Erkek izleyicilerden e, bana erkek parfümünü de paylaşır mısınız? Özellikle uygun fiyatlı olsun diye epey mesajlar geldi. E, o yüzden bu video onlar için. <laughs> Arada tabii ki yüksek fiyatlı e, parfümlerden de bahsedeceğim. Benim bildiğim parfümler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama şu bir gerçek, çok fazla erkek parfümü bilmiyorum. Hele uygun fiyatlardan falan doğru düzgün bildiğim neredeyse hiç yok gibi bir şey. Birkaç tane sadece pahalı parfümlerden biliyorum. O da kardeşimden dolayı biliyorum. E, valla onun dışında bilmiyorum. O yüzden şu an arkadaşlarımdan rica ettim. E, uygun fiyatlı parfümlerinizden bana gönderin dedim. Bir iki tane de yüksek fiyatlı dediğim gibi arada var. Ee, onların sayesinde bu videoyu çekebiliyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. <laughs> Buradan diğer arkadaşlarıma da sesleniyorum. Ee, erkek özellikle arkadaşlarıma sesleniyorum. Sizin de parfümleriniz varsa bana bir gönderin. Böyle videoda yayınlayalım ki izleyenlere de fikir olsun. Bu arada ben erkek parfümlerinden anlamam. Hani ne hissettir ne yapar bilmem. Çünkü çok fazla odunsu ve keskin geliyor kokuları bana. Ee, o yüzden biraz zorlanacağım. Çok fazla benden iyi bir <laughs> video beklemeyin yani. <laughs> Ve de yani parfüm üzerine erkek video kanalları çok fazla var. Ben epeyce denk geliyorum. Ee, hatta bayağı iyi anlatıyorlar. Ama yani o yüzden şimdi onların yanında benim anlatışım pek bir havada kulak kalır ama <laughs> yine de anlatmak istedim. O yüzden e, bu videoyu büyük ihtimalle iki kereklikte yapacağım. Evet, başlayalım. İlk parfümümüz Avon'dan Elite Gentleman diye bir parfüm. Bu parfümün içeriklerini yine bahsedeyim, bulabildiklerimden bahsediyorum. Heh, bu arada ben bu parfümlerin hepsinin içeriklerini Hepsiburada'nın internet sitesinden girdim baktım. Ee, bazılarının yorumları vardı, bazılarında yorum yoktu. Yorumlardan da şöyle kalıcılık konusunda fikir edinmeye çalıştım. Çünkü bu erkek parfümü bilemeyeceğim. <laughs> O yüzden e, bir de onlar da sağ olsun hiç kimse kalıcılıkları konusunda bir şey yazmamış. Çok böyle bir iki tane yazı var. Arkadaşlar yorum yapıyorsanız kalıcılığını da yazın. Bir de bu kokular neye benziyor onu da yazın. Yani bilemiyorsun çünkü. Diğer insanlara da fikir olsun. Ben ne güzel girdiğim zaman pıt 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 her şeyi yazıyorum. <laughs> Siz de yapın öyle. Bay olsun bayan olsun fark etmez. Yorum yazıyorsanız kalıcılığını yazın. Sizde ne kadar kaldığını. Ondan sonra neye benzediğini kokunun. Yazın bunları. Ee, ki dediğim gibi okuyanlara da fikir olsun. Hani çoğu çok iyi, güzel, iyi değil, beğenmedim, beğendim tarzında. Yani ne anladık bundan? Hiçbir şey. Kalıcılığı iyi diyor mesela. Kaç saat kalıyor abi sende? <laughs> Kaç saat kalıyor? Yani de yani bende iki saat kalıyor, beş saat kalıyor, on saat kalıyor. Öbürü de yazsa bende iki saat, beş saat, on saat kalıyor. Arkadaki insana en azından okuyana fikir olur. Yani der bu en düşük iki saat kalıyor, en fazla beş on saat kalıyor. O zaman bana da göre de hemen hemen ortalama bu şekilde kalacak diye bir fikir olur en azından. Bunu atlamayın ne olur. Olur mu? Biraz tatlı sert oldu ama. <laughs> Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi dediğim gibi ilk parfümüm Avon Gentleman. Şimdi bu Avon Gentleman'in içinde neler varmış? Eğreti otu, tayı fesleğen, kaşmir, selvi, selvi, ardı, ardıç ağacı, sedir ağacı. Bu parfüm nasılmış? Fiyatı da hepsi burada da ortalama yüz on T L arasıydı. Oo. Ferah ama odunsu bir parfüm. Oldukça ferah. Ki, e, Avon'da şunu dikkat ettim. Avon'un burada birkaç tane daha kokusu var. Hem ferah hem odunsu. Ve e, yani harmanlama çok keskin. Yani şöyle söyleyeyim. Harmanlaması çok iyi değil bence. Çünkü <laughs> diğerlerini bildiğim için çok iyi değil. Yani mesela çok ferah. Evet, ferahın altında direkt odunsuyu da veriyor ama bir harmanlama şekli çok fazla yok. Ve çok sert kokuyor. Yani bu spor kokularda falan özellikle erkeklerde böyle bir sertlik var. Çok sert kokuyor. Avon'un çoğunda da var bu. Yalnız ben bu parfümü çok sevdim. Uygun fiyatlarda bu parfümü çok sevdim. Birkaç tane daha var. Hani öyle beğendiğim parfüm bunların içinde. Bu uygun fiyatlı olup da kullanılabilecek bence yani güzel parfümlerden biri. Bu arada kalıcılığı dediğim gibi yorumların altında herkes iyi, çok iyi, güzel, e işte çok kalıcı değil, fena değil gibi yorumlar yazmışlar. Bunlar istinaden <laughs> söylüyorum. Tamamen tahmini. Ee, sanıyorum iki ila dört saat arası. Bilmiyorum. Yanılıyor da olabilirim. Uyduruyorum çünkü şu an <laughs> tamamen. Yanılıyor da olabilirim. Doğru da olabilir bu. Ee, bu tamamen ama yazlık bir parfüm. Yani bana sorarsanız yaz ve bahar aylarında, ilkbaharda olsa sonbaharda olsa çok rahat kullanırsınız. Kışa biraz hafif gelebilir. Ama hafif kokuları seviyorsanız bunu kışın da kullanırsınız. Çünkü oldukça odunsu.
Ama çok da temiz kokuyor. Güzel. Bir de bu mesela günlük, bunu günlükte de kullanırsınız. İşe gidip gelirken de kullanırsınız. Toplantılarda falan da kullanırsınız. Yani genel kullanıma çok uygun. Yani özel bir yere gittiğinizde de sıkabilirsiniz. Yani bir iş görüşmesine gittiğinizde de sıkabilirsiniz. Bu parfümün yaş aralığı yirmi ila otuz beş yaş, yani yirmi ila otuz beş yaş arasına kadar herkes çok rahat kullanabilir. Yani bu, bu parfümü beğendim ben. Sevdim bu parfümü. Bu yani Avon Gentleman. Bu güzel. Şimdi bir diğer Avon kokusuna geliyorum. Bu. <laughs> Okuyamadım. Individual Blue. <laughs> Individual. Individual. Öyle bir şey herhalde. Ay. Burada çayım var da koku yani fıs fıs oraya gitsin istemiyorum. Oo. Dur. İçeriğini söyleyeyim. İçeriği adaçayı, lavanta, greyfurt, sardunya, biberiye, sandal ağacı, amber ve misk var. Baharatlı, ferah. Bu da aynı. Diğeri gibi baharatlı ve ferah bir parfüm. Çoğu çünkü erkek parfümleri böyle. Ama şöyle ondan bunu ayıran çok benziyorlar bu arada birbirine. Bu biraz daha baskın baharatlı. O biraz daha ferahtı. Ama bunda o ada çayını, lavantayı ve biberiyeyi falan daha net alıyorsunuz. Diğerinde o kadar söylenenleri çok net almıyorum ama bunda biraz daha net alıyorum. O yüzden bu daha baharatlı ama yumuşam, yumuşuyor. Yani yumuşak baharatlı <laughs> bir parfüm. Güzel, bu da güzel. Fena değil. Bunu da tahmin ediyorum kalıcılığı bunun da. Bu biraz daha baharatlı ama ya. Bu üç dört saati bulabilir kalıcılığı. Yani bunların hepsini gün içinde tazelemeniz gerekiyor. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bu da günlük kullanıma çok uygun. Günlük hmm, yaz sıcakları hariç yaz akşamı kullanabilir misiniz? Bence diğerini kullanın. Ama bu gene de kullanılır. Ee, bahar, kış ve e, sonbahar aylarına oldukça uygun. Hem gece hem gündüz uygun. Bu biraz daha iş için daha uygun gibi geldi bana. Diğeri biraz daha spor, daha ferah olduğu için sanırım. O biraz daha spor gibi. Ama bu e, işte de çok rahat kullanırsınız. Dediğim gibi görüşmelerde, toplantılarda, öyle yerlerde de çok kullanırsınız. Biraz zengin bir koku. Baharatlı bir koku. Yani bunun neredeydi o? Yani bunun bu biraz daha baharatlaştırılmış hali. Hani biraz daha ya birbirine çok benziyorlar ama dediğim gibi bu daha ferah, bu buna göre bir tık daha baharatlı.
Bilginiz olsun. Bu bu şekilde. Bunun fiyatı otuz beş ila doksan T L arasında internette, dediğim gibi hepsi burada da vardı. Ama hepsi burada da falan da alırken her zaman söylüyorum, satıcılarına dikkat edin. Aldığın satıcıların satıcı puanları yüksek olsun. Ona dikkat edin. Onun dışında e, alabilirsiniz. Zaten bunlar Avon kokuları. Gidin Avon'un sitesinden de alabilirsiniz. Fiyatı neyse bilmiyorum. Bu, bu parfümün yaş aralığı biraz daha böyle yirmi beş ve kırk, hatta kırk beşe doğru falan da çok rahat kullanabilirsiniz. O çünkü baharatlı bir kokuydu. Bu ikisi gitti. Şimdi geldik diğerine. O da Avon, yine Avon. Bunun kapağı yok. <laughs> Lucky. Şöyle göstereyim. Bu Avon Lucky. Bu Avon Lucky'nin fiyatı da altmış T L civarları. İçerinde lavanta, mandalina, mimoza, Hindistan cevizi, sedir ağacı ve baharat notaları varmış. O bayağı ferah. Bayağı ferah. Ee, odun biraz da odunsu ama keskin bir odunsu var. Bunda ben biraz sentetik kokusu alıyorum ya. Biraz böyle bir genizimi yaktı mesela, böyle bir kimyasal bu ilaç kokusu gibi. Hafiften öyle bir koku da aldım bunda. Oldukça keskin bir parfüm. Yani hem ferah hem keskin. Sonbahar ve ilkbahar zamanları bence kullanıma daha uygun ama bunu kışın da kullanılabilir. Çünkü arkasından çok yoğun baharat kokusu geliyor. Keskin bir şekilde geliyor bir de. Hani bu erkek parfümlerinin o keskin kokusu var ya, Avon'un bütün parfümlerinde var o. Bunun alkol oranı çok fazla ve o alkol kokusu geliyor. Şimdi yumuşayınca daha iyi anladım. Yani biraz daha böyle kolonya gibi ya bu. Baharatlaştırılmış kolonya gibi kokusu. Çok oldukça keskin kokuyor. Aynı o kolonya gibi böyle keskin kokuyor. Bu yirmi yaş üstü otuz beş yaşına kadar bence çok rahat kullanılabilir. Ferah, yazlık bir parfüm bence bu. Öyle yazlık, e, bahar, sıcak zamanlar böyle kullanacağınız bir parfüm arıyorsanız bunu öneriyorum ama çok ama çok da sıkmayın. Çünkü altta odunsuluğu da, o keskin de bir odunsuluğu var. O biraz fazla geliyor bana. Bunu bilmiyorum. Yani çok sevmedim ben. Diğerine geliyoruz. Bir diğer kokumuz Avon'dan Exploration kokusu. Ya bunu benim internette bulmam biraz zor oldu bu arada. Ya bunu artık çok fazla üretmiyorlar ya bu daha az. Bilmiyorum. Anlamadım ama bu biraz zor bulundu. Yani hepsi burada da var mıydı? Yoktu galiba bu hepsi burada. Hepsi burada. N on birde mi ne gördüm ben bunu? Yanlış hatırlamıyorsam. Fiyatı da yüz elli T L bu arada bunun. Pahalıymış. Bunun içerisinde portakal, gümüş, adaçayı, vetiver var. Dediğim gibi bunu zor buldum. Zor bulduğum için de çok fazla zaten içerikleri de paylaşmamışlar bu arada. Bu nasıl kokuyor? Bu da yine aynı şekilde ferah ve odunsu kokuyor. Ama bunda narenciye kokusu da geliyor. Ne var ki? Ne vardı ki? Portakal. Hmm.
Bunda o biraz portakal kokusunu alıyorsunuz. Ama daha böyle yoğun odunsu ve baharat kokuyor. Ya portakaldan dolayı, o ferahlığından dolayı sanki yaza da uygunmuş gibi geliyor ama bence yaz akşamları için uygun. Onun dışında sonbahar ve kışa biraz daha uygun gibi geldi. Yani soğuk zamanlara biraz daha uygun gibi geldi bu. Kalıcılığı da tahmin ediyorum bir dört saat ortalama rahat vardır. dört beş saat arası. üç ile beş arası diyelim. Kesin vardır yani üç ile beş arası vardır. Ee, yaş olarak da yirmi ve kırk beş yaş arası. Aynen. Oldukça bu da keskin odunsu kokan bir parfüm. O da günlük kullanıma da uygun. Akşam kullanıma da uygun. Ee, işe gidip gelirken kullanmanıza da çok uygun. Böyle. Diğer parfümümüze geçelim. Oriflame'dan Possess, Possess, Possess parfümü. Oriflame Possess. Bu parfüm fiyatı yüz T L arası. Ee, içeriğinde olgunlaşmamış greyfurt, defne yaprağı ve menekşe var. Bu parfüm oldukça ferah, yumuşak, pudralı bir parfüm. Bayağı direkt yani o menekşe ona pudralılık vermiş. Greyfurt ve defne yaprağı evet o ferahlığı vermiş ama menekşe buna bayağı bir temiz ve pudralılık vermiş. Çiçeksi kokuyor, aynı zamanda pudralı çiçeksi kokuyor ama oldukça pudralı kokuyor. Hani diğerleri gibi değil mesela, o Avon'un o parfümleri gibi hiç değil. Bu çok kibar, naif bir erkeğin kokusu. Yani böyle çok iddialı olmayan, daha çok böyle kendine, mülayim böyle tipli erkekler olur ya hani. Bence onlara çok daha uygun bir koku bu. Yani ben buradayım demeyecek ama güzel de kokmak isteyen, böyle kibar, kimseyi rahatsız etmeyecek bir koku kokmak isteyen erkeğin kokusu bu. Yalnız biliyorsun bu biraz da, bunu bayan da kullanır. O pudralıktan dolayı biraz unisex, unisexliliği de var ama e, yani biraz daha erkeğe, yani erkek kullanımına daha yakın. Böyle maskülen kokuları seven bayanlar da bu parfümü çok rahat kullanabilir. Erkek kokularını seven bayanlar oluyor. İşte bu kullanılabilir. Erkekler de bence yaz ve bahar aylarında kullanabilir. Kışlık bir koku, yani kışlık bir koku değil bu. Ee, dediğim gibi daha çok yaz ve bahar. Gündüze de uygun, akşama da uygun. Hiç fark etmez. İş yerinde böyle ufak bir yerlere falan gittiğinizde mesela bir aile görüşmesine gideceksiniz. İşte aile oturmasına. <laughs> Öyle bir yere gideceksiniz. Öyle zamanlarda falan kullanabilirsiniz. Yani çok böyle iddialı olmayan ama biraz da üzerinizde böyle bir parfümün koktuğunu e, hissettireceğiniz bir koku bu. Kalıcılığı ama tahmin ediyorum iki üç saat falan olur herhalde. Çok bilmiyorum kalır mı kalmaz mı. Dediğim gibi bu kalıcılıkları tamamen uyduruyorum. <laughs> Vallahi tamamen uyduruyorum. Ee, yaş olarak da on sekiz ve otuz beş, kırk, kırkı zorlar ya. Yok, on sekiz yaş üstü isteyen herkes kullanır. Dediğim gibi hafif bir koku olduğu için bunu herkes kullanır. Bu da böyle. Bunu da sevdim bu arada. Diğerine gelelim. Bunun da kapağı yok. Axe Black. Bunu <coughs> bunu birçok yerde bulabiliyorsunuz. Bunun fiyatı kırk beş ile altmış T L arası. Ee, yalnız bunun içeriğini bulamadım. Yani içeriği ne var bilmiyorum. Bana hissettireceğine bakayım. Oo. Bu meyveli kokuyor. Bir de yeşil kokuyor bu. Böyle sanki karpuz var bunun içinde. Kavun olabilir. Çünkü öyle koku alıyorum. Karpuz, kavun, salata ve yeşil, o salatanın yeşilliğinden öyle bir kokusu var bunun. Çok odunsu değil, yani biraz odunsu, çok ferah değil. İşte o meyvelerin o verdiği meyve ferahlığı var. Değişik bir koku bu ya. Bence bu genel beğeniye çok uygun değil. Bunu koklamadan almayın. Diğerleri uygun ama bu değil. Odunsu, meyveli, çok az tatlı, biraz da ferah kokan bir parfüm. Meyvelerden de benim aldığım salata, karpuz, kavun. Onları hissediyorum. Ee, ve otlu kokuyor ya. Yeşil ot kokuyor böyle. Bir de öyle de bir durumu var. Bence yaş olarak on sekiz yaşı üstü otuz beş yaşına kırklara doğru falan çok rahat kullanabilirsiniz. Çok sıcaklara hariç dört mevsim kullanımı uygun. Ama bunu çok sevmedim. Bunu koklamadan almayın. Yani koklayabiliyorsanız mutlaka koklayın yani. Onun dışında almayın. Evet. Bir diğer parfümümüz Calvin Klein'den Eternity parfümü. Bu parfüm içerisinde, yani bu fiyatı üç yüz ile beş yüz elli T L arası. İçerisinde bergamot, limon, portakal, lavanta, portakal çiçeği, kişniş, ardıç, müge, sandal ağacı, gül, misk ve kehribar var. Koklayalım nasılmış. Oo. Limonlu kokuyor. Bergamot'u alıyorsunuz burada kokusunu. Baya böyle limonlu, portakallı kokuyor. İlk açılışı o. Ama çok keskin bir baharat var. Oo, karabiber var bunda ya. Kişniş herhalde bunu veren. Oo. Çok keskin bir baharat da kokuyor aynı zamanda. Alttan var ya, of öyle böyle vermiyor onu. <laughs> Hmm, genizimi yaktı. İlk açılışı limonlu, portakallı. Ondan sonra alttan bir keskin bir baharat, o sanıyorum kiş, kişniş. Ee, o koku geliyor. Baharat odunsulaşmaya başlıyor.
Çok az çiçeklerin kokusunu alıyorsunuz. Ama yoğun baharat kokuyor ya. Çok az da pudralılık kokuyor. Ama ilk açılışı baya yani güçlü limon ve o kişniş çok fena kokuyor. Artık bergamotun da ona verdiği bir keskinliği de var. Öyle biraz sıkıntılı, bu çok kör oluşa uygun bir koku değil. Bunu denemeden almayın. Ve bu tercih edilemeyebilir. Koklamadan almayın bu parfümü. Biraz riskli bence. Ya bana göre biraz daha kışlık bir koku. Yani biraz soğuk istiyor bu parfüm. Yani bu dediğim gibi beğenen kadar beğenmeyen de çok rahat olabilir bunu. Biraz yalnız şey istiyor. Karakter istiyor bu koku. Bir olgunluk istiyor. Bunu genç yaşta birinin kullanacağını zannetmiyorum. Bu karaktere oturmuş ee, birinin kokusu. Olgunluk istiyor ya. Yani yirmi sekiz yaş üstü bence bunu kullan, kullansın. Yani bunu yirmi sekiz yaş üstü kullansın. Ondan öncekiler kullanmasın. Çok dediğim gibi güçlü baharat kokusu var bunda. O yüzden sakıncalı. <laughs> Ama bu yaş grubunun üstündeki herkeslere çok daha iyi oturur. Ee, günlük kullanıma çok uygun. Toplantılarda, iş görüşmelerinde, işte günlük bir yere gidip gelirken kullanabileceğiniz bir parfüm. Ama böyle dışarıda daha çok kullanıma uygun. Mesela dediğim gibi böyle bir ev gezmelerine falan giderseniz bunu sıkmayın. Yani böyle bir koku sıkmayın yani. Çok keskin. Yani bu bir de şey hissettiriyor. Bir mevki sahibinin bir kokusu gibi hissettiriyor bu bana. Bilmiyorum, bana, bana öyle geldi yani. Kalıcılığı sanıyorum, yani çok baharatlı olduğu için söylüyorum şu an. Tahminim altı saat civarı net olabilir diye düşünüyorum. Daha yüksek de olabilir. Bunların kalıcılıklarını yorum olarak alta yazın ya. Bilmiyorum, ben <laughs> bilmediğim için. Alta yorumlara yazın ki arkadaşlara daha iyi bilgi sahibi olsunlar. Vallahi. Bir diğer parfümümüz Versace'den Eros parfümü. Bunun da kapağı yok. <laughs> Ay. Şimdi bunun içeriğinde nane yaprağı, İtalyan limon kabuğu, yeşil elma, tonka fasulyesi, amber, ıtır, vanilya, atlas, Virginia, sedir ağacı, vetiver, meşe yosunu var. Fiyatı da üç yüz kırk ile yedi yüz elli T L arasında. Ee, hemen bakalım nasıl açılıyor. Hem ferah, hem odunsu, hem de yumuşatılmış böyle vanilyalı kokan bir parfüm. Çok güzel kokuyor. Aynı zamanda tatlı da bir kokusu var. Biraz meyve ferahlığı alıyorum bunda. Biraz meyve kokuları geliyor.
Limonu alıyorum. Nane yaprağı da geliyor. Ferahlık ondan kaynaklanıyor ama çok az böyle bir ferahlığı var. Çok güzel harmanlanmış. Oldukça odunsu ama ferah ve vanilyanın verdiği o bir yumuşaklık var. Yani böyle kremamsı gibi öyle bir yumuşaklık var. Ee, bir de tatlı. Bence bu kendine güvenen iddialı bir erkeğin kokusu. Bu dört mevsim kullanıma çok uygun. Yaş olarak da yirmi beş yaş üstü, kırk beş yaşına kadar çok rahat herkes kullanır bunu. Her yere çok uygun. Ya çok dediğim gibi e, kremsi de kokuyor. O yüzden toplantılarda, iş görüşmelerinde, günlük kullanımda, gece bir yere giderken, iş ortamında falan böyle kullanabileceğiniz çok rahat bir koku. Kız arkadaşınıza falan gidin. <laughs> Sıkın bunu, çok güzel kokar. Ya ben çok beğendim bunu. Ciddi söylüyorum, bayağı beğendim ben bu kokuyu. Bence bunu yani bir erkekte şöyle biraz yüksek fiyatlı parfüm alabilirim diyorsanız bu kokuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu oldukça güzel kokan bir parfüm. Bunu ben kardeşime de alacağım bu arada. Kardeşim de bu kokuyu çok sevdi. Dört mevsim kullanıma dediğim gibi çok uygun. Yaz sıcaklarında çok fazla kullanmayın ama işe giderken böyle biraz klimalı bir ortamda falan kullanacaksanız of çok çok iyi gider. Çok sevdim bunu. Çok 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 çok. <laughs> Kalıcılığı zannediyorum beş altı saat kalır gibime geliyor. Deneyiniz varsa altta yorumlara yazın. Ondan sonra gelelim hmm, benim bildiğim bir iki kokuya. Bildiğim bir iki kokuyu şimdi söyleyeyim. Kalanı da sonra söyleyeyim. Sonraki videoda anlatayım. Şimdi benim bildiğim Armani birçok erkeğin bence böyle temiz, ferah, e, hafif pudralı çiçeksi ama çok böyle kendini hissettirmeyen bir koku olarak Armani-Code kullanıyorlar. Birçoğunda bunu duydum. Birçoğunda. E, ama Armani-Code bende yani çok hafif. Aşırı hafif. Yani ben onun bayanını da kullandım. Bayanı da öyle. Çok hafif. Ee, yani varlığıyla yokluğu bir. Vallahi koca şişeyi bitirdim Armani Code'da. Kendim bayan için söylüyorum. Koca şişeyi bitirdim. Parfüm sıktım mı sıkmadım mı hiç belli değil. Erkek için de öyle. Erkekte de ben çok fazla almıyorum. Sıkılıyor evet, çok güzel, çok temiz kokuyor. Ama bir saat sonra kokuyu falan hiç almıyorsunuz. Hatta o bir saat için içerisinde de çok koku çok az duyuluyor. Etrafa yayılımı falan oldukça zayıf o kokunun. O yüzden ben onu çok fazla erkeklerde önermiyorum ama erkekler de onu çok seviyorlar. Değişik.
Uygun fiyatlı olarak bir diğer e, beğendiğim parfüm e, neydi? Privacy'nin e, hem bayanı güzel hem erkeği de güzel. Privacy for Women, <laughs> for Men, for Women'dı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Calvin Klein'in Euphoria parfümü çok güzel. E, yaz ve bahar ayları için e, Euphoria, normal Euphoria'sını alabilirsiniz. E, ama daha yoğun bir kokusunu istiyorsanız Intense'ini alın. Intense oldukça kalıcı. E, gün boyu kardeşim kullanıyordu onu. Gün boyu ko- e, kokuyor. E, sabah bir sıkıyor, akşama kadar o koku neredeyse kokuyor onda. Oldukça kalıcı, Intense ama unutmayın. Oldukça kalıcı ve çok güzel, çok yumuşak, temiz. Yani bir, bence bir erkeğin kullanabileceği en iyi kokulardan biri. yirmi beş yaş üstü herkes çok rahat kullanabilir. Ee, dediğim gibi biraz daha hafifini istiyorsanız normalini alın. O daha hafif, daha az kalıcı. Ee, ama yoğunluğu olanı, intense olanı çok daha güzel. Ben intense olanını çok seviyorum. Kardeşim de çok seviyor. Intense'ini daha çok sonbahar ve kış ayları için öneririm. Normalini de ilkbahar ve yaz zamanları, işte sonbahar zamanları falan da çok rahat kullanabilirsiniz. Yoğun koku sevmiyorsanız o normali size tüm yıl götürür. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi bunların kalıcılıklarını bilmiyorum. Eğer kullandıysanız altta yorumlara yazar mısınız? Ee, en azından diğer arkadaşlar da bunları görsünler, yorumlarını görsünler ki bir fikir sahibi olsunlar. Dediğim gibi anlatmaya çalıştım. Çok fazla bir bilgim yok bu konuda. Bu şekilde dediğim gibi umarım faydalı olabilmişsin, olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.